Teraziler ve yükselen teraziler, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Jüpiter Yengeç transitini konuşacağız. En keyifli videolardan biri ve bu yılın en önemli olaylarından biri. Jüpiter bolluk bereket gezegeni şimdi Yengeç burcuna geçiyor. Ee, gerçekten e, sizin için kariyerde bir parlama zamanı, zaten detayları anlatacağım size. Haziran aylık burç yorumlarınız kanalda yüklü, dinlemediyseniz dinlemenizi tavsiye ederim. Sevgili teraziler, gökyüzü şimdi sizi en üst katlara çağırıyor. Belki uzun süredir sessizce emek veriyordunuz. Belki de hak ettiğiniz değerin tam olarak görülmediğini hissediyordunuz. Artık o perde kapanıyor, sahne sizinle kalıyor. Şimdi Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle beraber önümüzdeki bir yıl boyunca hayat sizi daha büyük başarılar, daha görünür roller ve daha derin bir ben, e, bunu nasıl başardım ya, işte bu dediğiniz hissi yaşatıyor olacak. Şimdi bu alan kariyer, toplumsal statü, mesleki hedefler, başarı ve otorite figürleriyle kurulan ilişkilerle temalı bir alan. E, Jüpiter burada ilerlerken size yalnızca profesyonel olarak yükselme değil, aynı zamanda hayatta neden buradayım, hayatta niye geldim sorusunu daha güçlü bir cevap verme imkanı sunar. Kendi hikayenizi yeniden yazmak, kariyer rotanızı değiştirmek, statü kazanmak ve saygınlıkla anılmak için mükemmel bir yıldan geçiyorsunuz. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız bu süreç büyüme, genişleme, yeni müşterileri, kitleleri, e, hayatınıza katma, medyada görünür olma ve prestij anlamına geliyor. Uzun zamandır emek verdiğiniz projelerin tanınması, ödüller ve destekler almanız, adınızın duyulması gibi etkiler gündeminizde. Bir çalışan olarak ilerliyorsanız terfi, maaş artışı, daha yüksek pozisyonlar ya da daha fazla sorumluluk gibi fırsatlar önünüze gelecek. Üstelik bu fırsatlar sadece performansa değil, içten gelen bir ışığa, bir liderliğe dayanacak. Yani çok çalıştım bunu hak ettim değil de sizdeki o yaratıcı gücü fark ettikleri için sizi buna layık görecekler. E, layık görmek zaten layıksınız. Sizi buna e, uygun görecekler. Evet, doğru kelime bu. Jüpiter burada sadece başarı değil, anlamlı başarı vaat edecek sizin için. Kalbinizde, e, şimdi kalbinizin de içinde olduğu bir hedef sizin için kutsal bir amaca dönüşebilir gerçekten. Belki topluma fayda sağlayan bir proje ortaya koyabilirsiniz. Belki şefkatli bir liderlik edebilirsiniz. Belki de bir kurumun dönüşümüne katkı sağlayabilirsiniz. Jüpiter yengeçte olduğu için başarı artık sadece sizinle ilgili değil. Başkalarına dokunan, fayda sağlayan, başkaları için de iyi olan bir hal, bir yapı haline alıyor aslında.
Nezaketle büyümek, şefkatle yönetmek, duyarlılıkla yön vermek bu yıl sizin için anahtar kelimeler. Aileyle bağlantılı kariyer temaları da bu dönemde tetiklenebilir. Aile şirketi kurmak gibi bir düşünce varsa bu gerçekleşebilir. Veya aileden kalan işi büyütmek ya da aile değerlerinizi işinize taşımak gibi temalar gündemde. Aynı şekilde ebeveynlerinizle olan ilişkiniz de dönüşebilir. Ee, onlardan destek alabilirsiniz. Onlara e, başarılarınızla şifa verebilirsiniz. Ya da kendi içsel ebeveyn figürünüzü yeniden tanımlayabilirsiniz. Özellikle annenizle veya kadın figürleriyle e, güçlü bağlar kurabileceğinizi söyleyebilirim. Toplumsal rolünüzü de temsil eder bu alan. Artık yalnızca kendiniz için değil, temsil ettiğiniz değerler, fikirler ve duruşunuzla da fark yaratmak isteyebilirsiniz. Ben bu dünyaya ne katıyorum sorusunu bu süreçte daha da içselleştirebilirsiniz. Jüpiter burada sizi hem yükseltmek hem de sorumlulukla güçlenmeyi öğretmek için çalışacak. Bu yüzden başarılarınız artarken sorumluluklarınız da artabilir. Ancak bu yük sizi aşağı çekmek yerine omurgalarınızı sağlamlaştırıyor olacak. Çünkü bu yıl gücünüzü doğru yerden alma yılı diyebiliriz aslında. Eğer bir süredir kariyerinizde bir belirsizlik yaşıyorsanız ya da hangi yoldan ilerleyeceğini bilmiyorsanız, Jüpiter bu geçişle beraber ilahi bir yön tayini getirebilir size. Yeni iş teklifleri, kariyer değişiklikleri, sektör geçişleri ya da uzun zamandır hayalinizi kurduğunuz ama cesaret edemediğiniz bir projeye adım atmak için gökyüzü sizi destekliyor olacak. Özellikle kalbinizle hizalanan hedefler, kalpten istediğiniz o hayaller bu dönemde çok daha hızla büyüyecek. Burada dikkat etmeniz gerekiyor ki Jüpiter burada aşırı büyütmeyi de getirir. E, bu aşırı büyütmek egonuza da yansıyabilir. Egonuzda aşırı bir büyüme olabilir. Buna dikkat etmelisiniz. Kibir, üstünlük hissi ya da fazla idealizm sizi e, yıpratabilir. Bu yüzden başarınızın temelini e, böyle daha e, tevazuyla, e, daha alçak gönüllülükle sağlamlaştırmalısınız. Unutmayın ki gerçek liderlik yukarıdan bakmak değil, aslında yukarı çıkarken el uzatmakta geçiyor. E, gerçekten şefkatle yaklaştığınızda geçiyor. E, Jüpiter'in en güzel dersi bu aslında. Başarırken e, eskisi gibi bir yandan da kalabilmek. Bu dönemde medyada görünür olabilirsiniz, dijital platformlarda öne çıkabilirsiniz, toplum önünde sesinizi duyurabilirsiniz. Eğer bir fikriniz varsa, yaratımınızı ya da anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa şimdi işte bunu dünya ile paylaşmanın tam zamanı. Çünkü artık insanlar sizi sadece duymaya değil, takip etmeye de hazırlanıyorlar.
Ve aynı zamanda burası e, toplumsal statü, ismimizin önünde gelen sıfat olduğu için e, evlenebilirsiniz. E, tabii ki herkesin isteğine göre iyi anlamda söylüyorum. Boşanmayı istiyorsanız eğer boşanabilirsiniz. E, çocuk sahibi olabilirsiniz. Gerçekten güzel temaların birleştiği bir alanda sizi gerçekten yukarıya taşıyacak, hayallerinize götürecek bir alana geçiyor Jüpiter ve bu alanlarda, bu konularla ilgili e, size şans veriyor diyebilirim. Uzun vadeli hedeflerinizi yeniden yapılandırın. Terfi, proje, pozisyon değişimi gibi kariyer adımlarında cesur olmanız çok önemli olacak. Aile desteğiyle ya da aileye yönelik projelerle ilgili e, ilerleyeceğiniz konular varsa çekinmeyin. Burada da cesur olarak ilerleyin. Kadın otoritelerle ilişkilerinizi güçlendirin. Ego tuzaklarına karşı dikkatli olmanız lazım. E, ne kadar alçak gönüllü olursanız o kadar parlayacaksınız. Dijital görünürlüğünüzü arttırmak da önemli. Fikrinizi daha fazla kişiye ulaştırmak, yani size kazanç sağlamasından öte birçok insanın hayatına da dokunabilirsiniz. Geleceğinizi şekillendirecek adımlar atmalısınız. Siz artık bir rol modelsiniz. İnsanlar sizi görecek ve sizin gibi nasıl olabileceklerini düşünecekler. Ve toparlayacak olursam sevgili teraziler, artık hayat sizi görmezden gelmeyecek. Bu yıl kendinizi hem kariyerde hem hayatta çok daha yüksek bir konumda bulabilirsiniz. Ancak bu zirve sadece başarıdan ibaret olmayacak. Anlam, duyarlılık ve içsel gücünüzle birleşen bir zafer olacak adeta sizin için. Siz yeter ki inandığınız değerlere sadık kalın, sevgiyle yönetin, güvenle ilerleyin ve aynı zamanda cesaretle adım atın. Jüpiter sizi sadece yükseltmeye değil, yücel, yücel, yücel <laughs> bir de konuşabilsem neler anlatacağım arkadaşlar. Yüceleştirmeye geliyor aslında. Yüceleceksiniz yani burada. O yüzden e, bu geçişin inşallah en güzel hayrını e, yaşarsınız hayatınızda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.